İş para konusunda önce genel şeyi söyleyeyim. Bu şans göstergemiz Jüpiter parayı da yönetir. Biraz böyle şey dedim ya, şans hani irili ufaklı.
Hı hı.
O yüzden Haziran'a kadar cebimizde parayı tutamıyoruz. <laughs> Bu genel anlamda e, Türkiye gündeminde ve gökyüzü gündeminde de bu şekilde.
Yani evet.
E, ve bir yandan da para kazancı olarak da Özgür, böyle bir işin hak ettiği bir bütçe vardır ya, tam o bütçeden satamayabilirsiniz.
Hı hı.
Tam o parayı kazanamayabilirsiniz.
Hep daha aşağısı
Çünkü bir muadili, alternatifi bir şeyi, elinizdeki ürün pahalıya pahalı kalıyor olabilir.
maalesef.
O yüzden Haziran'a kadar bilgi, network, insanlar, sosyal çevre paradan daha kıymetli. Kimi tanıyorum, işimi nereden çözdürebilirim, bir problem olduğunda alternatif bulabilir miyim?
Kesinlikle. Bunu çok katılıyorum.
En önemli şey, gidin, tanışın, konuşun, görüşün ama yine bir dipnot düşeyim size. Mart sonuna kadar olan dönemde, dönem boyunca diyeyim, birçoklarımız aldanmaya halen daha açığız. Lütfen projelerinizi, fikirlerinizi durduk yere insanlara anlatmayın.
Çok fazla paylaşmayın.
Evet.